Bu Hazreti Mehdi'nin aleyhisselam e, zuhurun şartları sizce nelerdir? Ve size göre e, nerede zuhur edecek?
Mehdi'nin e, zuhur şartları önce bir kere e, ateistliğin yayılmasıdır. Yani Allah'a inancın insanlar arasında zayıflaması veya tamamen yok olmasıdır. Fitnenin zuhurudur. Hatta o devirde binaların yükseleceği, zinanın artacağı, erkeklerin kadına, kadınların erkeğe benzeyeceği gibi çok çok detaylı izahlar vardır. Aynısıyla olmuştur. Hatta diyor kişi elinde kamçısıyla konuşur. Cep telefonları kablosuyla beraber bir kamçıyı andırıyor ve ondan konuşuyor insanlar. Hatta diyor rivayette insan ayakkabısının topuyla konuşur diyor. Ee, istihbarat örgütleri ayak topuna verici yerleştiriyorlar. Ee, internette çeşit çeşit resimleri var. Yani bunlar satılıyor da. Ee, ve hakikaten ayağının topuyla konuşuyor insanlar. Bakın bu kadar detaylı sallallahu aleyhi ve sellem bu olayları anlatmış. Mesela tarlalar diyor öküzsüz ve sabansız ekilecek diyor ahir zamanda. Aynısıyla olmuştur. Yani peş peşe peş peşe peş peşe yüzlerce mucize vardır. E yani bunların birkaç tanesi bile kamuoyuna yansısa yer yerinden oynar. Ama insanlar e, tam konsantre olamadılar, tam farkına varamadılar. Mehdi'nin zuhurunda da aslında işin doğrusu o kadar şaşırmayacaklar. Bak görün, e, Mehdi'yi çok makul karşılayacak insanlar. Yani insanlar zannediyor ki böyle çok acayip karşılayacaklar. Tamam acayip karşılayacaklar ama o kadar değil. Makul görecekler Mehdi'yi. İsa'da sadece şaşıracaklar biraz. Yani onu bile makul görecekler söyleyeyim. Çünkü insanlar mucizeye çabuk alışır. Harikaya çabuk alışır. E, her ikisine de çabuk alışacaklardır. Mehdi Said Nursi Hazretleri diyor zuhur ettiğinde bidayeten başlangıçta kendisinin Mehdi olduğunu bilmez diyor. Yakın talebeleri onu imanın nuruyla tanırlar diyor. Aynı şekilde Hazreti İsa'nın içinde bu geçerli. Aynı şeyler olacak onun içinde diyor. E, Mehdi'nin e, materyalizmle mücadele edeceğini söylüyor Said Nursi Hazretleri. Maddiyun ve tabiun taunuyla diyor. İlk birinci vazifesi odur diyor. Onunla mücadele edecek. Yani Darwinizm, materyalizm, ateist düşünceyle mücadele edecek diyor ve bunda tam başarılı olacak diyor. Hatta o kadar detay vermiş ki Said Nursi Hazretleri, vakit ve hal diyor bizzat kendisi o eseri hazırlamaya müsaade etmez diyor. Bir eser hazırlayacak diyor. Ee, bir ekibin diyor uzun tasdikatıyla hazırladıkları eseri kendine hazır bir program olarak alır, onu neşreder, yayınlar ve tatbik eder ve uygular diyor. İkincisi vazifesi diyor siyaset alemindedir diyor. Sonra ikinci siyaset alemindeki faaliyetlerine başlayacak diyor. Yani e, sosyal siyasi faaliyetlere başlayacak diyor.
E, fakat e, bütün safhalarında son safhasına kadar fark edilmeyeceğini söylüyor Mehdi'nin. Mehdi'nin zuhur yeri İstanbul'dur. Çok sarih birçok hadis var, rivayet var. Hem Sünni kaynaklarda hem Şii kaynaklardadır. Konstantiniye olarak çok çok açık belirtilmiştir. Hatta Said Nursi diyor ki Basra, Küfe ve Şam gibi yerlerde tasavvur etmişlerdir. Sebebi diyor, İslam aleminin başkenti o zamanlar Basra'da olduğunda raviler kendi içtihatlarıyla sanki öyle olacak gibi düşünerek Basra'da demişlerdir diyor. Halbuki e, İslam alemin başkenti zaman zaman yer değiştirmiştir diyor. Son olarak İstanbul'da kalmıştır. O yüzden özetle söylüyorum ama mealen e, İstanbul'da zuhur edecektir diyor Mehdi. Ve vukuatı ahir zaman, yani ahir zaman vukuatının en yoğun olduğu yerin İstanbul'da olacağını belirtiyor. Yani ahir zaman şahıslar da İstanbul'da zuhur edecekler diyor. Faaliyette Türkiye'de olacağını belirtiyor. Ee, hakikaten de baktığımızda hem rivayetlerden böyle olduğu görülüyor, hem tarihin akışından böyle olduğu görülüyor, sosyolojik yönden de böyle olduğu görülüyor. Fakat rivayetler birebir tam çıkmış durumda. Yani bu çok önemli. Yani bir tane olur, iki tane olur, üç tane olur. Yani yüz tane, yüz elli tane rivayet aynı anda, aynı zamanda hepsi çıktıysa bunun açıklaması nedir? Bu mucizedir işte, net. Yani Mehdi'nin de zuhurunun kesin olduğunu gösteren bir durum oluyor bu. Yani e, o kadar sarih ki ve gelişmeler de o kadar açık ki insanların fark edememesi de mucize. Yani Mehdi'nin fark edilememesi bir mucizedir. Ahir zaman alametlerinin zuhur ettiğinin görülememesi de bir mucizedir. Ee, İranlı kardeşlerime müjdeyi veriyorum. Kesin kesin e, zuhur edecek Mehdi. Ona göre hazır olsunlar.